İçimdeki ateşi söndürtmem, söndüremezsin. Bu kaçışların sonu yok. Sen hep benimdin, benimsin. Sen benim kaderim, belki tek gerçeğim. Artık sevmediğin yalan, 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 yalan. Of, hayata isyanım, adın tutsaklığım. Artık vazgeçtim. Yalan, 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 yalan. İçimdeki ateşi söndürtmem, söndüremezsin. Bu kaçışların sonu yok. Sen hep benimdin, benimsin. Sen benim kaderim, belki tek gerçeğim. Artık sevmediğin yalan, yalan.
Aferin evladım. Aferin.
Sağ olun hocam.
Çok güzel.
Sağ olun.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Ozan gel bakayım bir.
Ne yapıyordun Zafer Hoca'nın yanında?
Matematikle ilgili sınav sorularını sordum.
Ozan bak sakın saçma bir şey yapma ha.
Ne diyorsunuz lan siz?
Anladın sen. Buse ve Enis en azından olay soğuyana kadar kaçtılar. Sen de hareketlerine dikkat et, tamam mı?
Ben kimseyi gammazlamam Timur. Bunun için okuldan uzaklaştırma aldım ben. Paranoyaklık yapmayın. Bırak.
Ya ben bir konuşayım. Ozan!
Melis, bak ne diyeceğim sana. Seninle bir barış anlaşması yapalım. Bu soğuk savaşa da son verelim.
Nedenmiş o?
Hakan'la papaz olmak istemiyorum. Seni gözünden bile esirgeyen bir kardeşim var. Bu yüzden senin canını yakmak istemiyorum. Arkadaş olalım.
Sana inanmıyorum. Şu uzattığın eline de inanmıyorum. Sen bir defa dürüst değilsin. Kendini olduğundan farklı göstermeye gayret ediyorsun. Babanın patronunun arabasıyla okula gelmen bile ne kadar özenti olduğunu gösteriyor. Ve o özendiğin insanlara da diş biliyorsun. Senden daha ayrıcalıklı oldukları için onlardan nefret ediyorsun. Ben senin elini bile sıkmam.
Ders notlarını çoğalttın.
Hı hı. Evet.
Melis, dur bir dakika.
Ne var?
O ne ya? Melis'i öptü. Bu Melis'i öptü.
Melis öptü.
Melis'i öptü.
Melis öptü.
Melis'i öptü ya.
Melis. İyi misin?
Çok sinir oldum. Allah kahretsin ki çok sinir oldum.
Ne cesaret ama ondaki de.
İğrenç herif.
Neden? Melis'i öptüğü için mi?
Hayır. Saygısızca bir şey yaptığı için.
Sinir oldum. Ama hayatımda da ilk kez biri bana Hakan'a rağmen yaklaştı. Hakan'a rağmen. Bu ne demek biliyor musun?
Melis.
Evet.
Öptü onu. Resmen öptü.
Resmen cebren ve hileyle.
O Timur var ya o Timur. Katledeceğim onu.
Yanındayım.
Öptü Melis'i.
Öptü. Resmen öptü.
Minik kuş, size su getirdik.
Oda sıcaklığında.
Sağ olun.
Ne demek minik kuş?
Oturalım mı?
Buyur.
Yok. Çekilin bakayım şöyle, açılın. Hı? Şimdi oturuşmuş olduk. Bir bakalım bu ne kuşu? Kukuriku, kukuriku, kukuriku.
Ne kuşu?
Ebabil.
Sakin olalım bir dakika, sakin olalım biz.
Uyudu mu?
Evet.
Peki sonunda ne dedi?
Onun bedeniyle ilgili karar verme hakkına sahip değilmişim.
Haklı. Değilsin.
Ali, nasıl ya? Yani göz göre göre ölmesine izin mi vereyim?
Ali böyle bir şey demiyor. Yalnızca Sibel'in kendi bedeni hakkında karar verme hakkına kendisinden başka hiç kimsenin sahip olamayacağını söylüyor.
Ama bu onun göz göre göre kendini öldürmesine izin vereceğimiz anlamına gelmiyor.
Elbette.
Ya peki ama Sibel'in bedeni hakkında karar alma hakkını çiğnemedikçe onu ölümden nasıl geri çevireceğiz?
İkna ederek, konuşarak, gerçeği görmesini sağlayarak.
Evet. Sizi buraya çağırma amacım buydu. Ben Sibel'i ikna etme gücümü kaybettim. Onunla neler konuştuğumu anlattım size. Artık ona daha fazla ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Benim aklım durdu artık. Lütfen bana yardım edin. Akıl verin, çare gösterin. Sibel'i durdurun.
Belki de o kadar büyük bir risk yoktur İbo.
Gamze, beni değil, Sibel'i ikna edecek bir çare arıyoruz. Ya dört doktorun dördü de kalbinin bir operasyona dayanamayacağını söylediyse, onun bu doğumu yapmasına nasıl izin verebiliriz?
Hemen umutsuzluğa kapılma. Doktorlar da yanılabilir.
Dördü de birden mi abi?
Mucizeler olur. Her zaman olmuştur.
Ben mucizelere inanmam Gamze. Hele söz konusu Sibel'in hayatı olunca asla inanmam. Mucizeler arka sıradakilere uğramaz. Sibel'i o ameliyat masasına yatırıp sonra da mucize beklemeyi asla kabul edemem. Unutun bunu. Ve beni ikna etmek için değil, Sibel'i ikna etmek için çare arayın.
Çünkü Sibel'in doğum yapmasına asla razı olmayacağım. Sibel'e bunu anlatabilmemiz gerek.
Çok zor. Çok zor İbo.
Bunu anlamasını sağlayacak çareyi bulmamız gerek.
İbo, bulacağımız çare ne olursa olsun, Sibel sonuçta doğurmayı çok istediği bebeğini kaybedecek. Ya onun bu travmayı yaşamasını nasıl göze alırsın ki?
İçinde yaşamak garantisi olan her şeyi göze alabilirim. Göze alamayacağım tek şey Sibel'in hayatını riske atmak. Onun hayatıyla kumar oynayamam. Kazanma şansımız çok yüksek olsa bile oynayamam. Ki kazanma şansımız sıfıra yakın.
O zaman onu tetkik bahanesiyle bir kliniğe götüreceksin. Ve anlaştığın hekim narkoz verdikten sonra operasyonu yapacak. Ve bebeği
Olmaz.
Olur.
Olmaz. Bunu asla kabul edemem.
mecburuz.
Sibel'e bunu yapamazsınız. Ondan habersiz, ondan izinsiz, onun bebeğini öldüremezsiniz.
Sibel'in hayatı söz konusu olduğunda bebek benim için sadece teferruattır Gamze.
Ama bebek onun için teferruat değil. Ona sormadan, ondan izin almadan çocuğunu öldürürsen, hayatı boyunca senden nefret edebilir.
Sibel'in yaşaması için benden nefret etmesini bile göze almaya hazırım.
Yapacak başka bir şey yok.
Sen Sibel'siz, Sibel sensiz ve ikiniz de bebeksiz. Hayır İbo. Bunun ne sana ne de Sibel'e faydası olur.
Ama Sibel yaşıyor olur Ali.
Senden nefret ederek ve nefretinde haklı olarak yaşaması inan ki hiç hoşuna gitmeyecektir İbo. Böyle bir hayata ikiniz de katlanamazsınız.
Peki ne yapalım yani? Bırakalım da Sibel ölsün mü?
Benim aklıma bir şey geliyor. Ona evlat edinmeyi önersek.
Abi ne diyorsun ya?
Peki tamam, saçma bir öneriydi. Geri çekiyorum.
Cahit abinin önerisi aslında yararsız sayılmaz. Aklıma başka bir şey getirdi. Ama onun da yeterli olacağından emin değilim.
Evet Ali. Söyle şu önerini.
Saffet, Memo ve ben yetimhanede büyüdük. Herhalde tahmin edersiniz. Yetimhanede hayat şartları çok ağır. Zaten anasız babasız olmanın ağır yüküyle tam bir melankoli içine kapanmış biz küçük çocuklar, üç kuruşluk maaş için her gün aynı rutini yaşamaktan bıkmış ve bütün insani duyarlılıklarını yitirmiş bakıcılarımızın baskıları altında nefes alamaz hale gelirdik. Sizin orada yaşadıklarımızı tam olarak anlamanızı sağlamam mümkün olamaz. Ama senin bu.
Sibel'in bunu anlamasını sağlayabilirsin. Onu bir bahaneyle en yakın yetimhaneye götür. Orada ıstıraptan aklını kaybetmeye ramak yaşayan o minicik insan yavrularını göster ona. Ve de ki, eğer o bebeği doğurmak uğruna kendini öldüreceksen, o bebeğin nasıl bir hayatı olacağını görmeni istiyorum. Sen ölürsen, bebeğin işte burada yaşayacak. Biliyorum, bu hoş bir öneri değil. Ama içinde bulunduğumuz durumda hoş bir öneri olamaz zaten. Sibel ölürse o bebekten nefret edeceğini söylemişsin ona. O yüzden bebeği yetimhaneye vereceğine mutlaka inanacaktır. Ve belki de doğurmaktan vazgeçecektir.
Elbette inanacak. Sibel ölürse o bebek gerçekten umurumda olmayacak. Ve gerçekten kendini yetimhanede bulacak. Evet Ali. Bu fena fikir değil. Sibel'i yetimhaneye götürüp bebeği oraya bırakacağıma dair ona yemin edeceğim. Eğer bu yemin bile onu doğurmaktan caydırmazsa o zaman Oktay'ın önerisini değerlendirmekten başka çarem kalmayacak. Sibel! Sibel! Gamze, uygun musun?
Gel canım gel gel. Ne oldu?
Sibel. Sibel yok.
Banyodadır.
Seslendim. Cevap vermedi.
Ne? Sibel!
Sibel!
Sibel! Sibel!
Su sesi mi geliyor?
Sibel! Su sesi var. Sibel! Sibel!
Ne yapacağız ya?
Bir şey yapmamız lazım. Heh? Kıralım mı?
Kıralım.
Hadi.